Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Evet kardeşler, peşindeki gelen ayeti kerime İbrahim Aleyhisselam'ın beri olduğundan, babasından ve kavminden beri olduğundan bahsediyor. O ayet-i kerimeleri biliyorsunuz. Ancak onu yine Meryem suresindeki bölümden aktararak söyleyeyim. Allah Azze ve Celle orada şöyle buyuruyor. فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. İbrahim onlardan, babasından ve müşrik olan çevresinden, Azer'den ve çevresindeki o müşriklerden uzak durunca وَهَبْنَا لَهُ İshak ve Yakub. Biz ona İshak ve Yakup verdik. Mümine düşen nedir? Müşriklerden beraat edecek, uzak duracak. Kendisi de dedi وَاَعْتَزِلُكُمْ. Ben sizden uzak duruyorum. وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ve Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden uzak duruyorum. Ve du'u Rabbi, ben Rabbime dua ediyorum. Bakın Mumtehine suresinde okumuş olduğumuz surede Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? İbrahim'de senin için güzel ahlaklar vardır. Hani o kavmine dedi biz sizden ve sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden beriyiz. Biz sizi tekfir ediyoruz. Bizimle sizin aranızda buğz ve adavet hasıl olmuştur. Ta ki tek Allah'a iman edince kadar. İlla kavle İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın şu sözünde İbrahim'e size özde örneklik yoktur buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bakın İbrahim Aleyhisselam muvahhidlerin imamı olmasına rağmen, tevhidin savunucusu olmasına rağmen Allah Azze ve Celle onun bir sözünde diyor ki onu bu konuda örnek almayacaksınız. Nedir o? لَاَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ. Babacığım ben senin bağışlanman için istiğfar edeceğim dedi. Ha, bu konuda onu örnek alamazsınız. Allah Azze ve Celle öyle belirtiyor. Onun sebebi de ne? Babasına vermiş olduğu söz dedi. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ İbrahim لِأَبِيهِ إِلَّا عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ. İbrahim Aleyhisselam babası için istiğfarı ona vermiş olduğu bir sözden dolayıydı. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلّٰهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ. İbrahim Aleyhisselam babasına baktı ki küfrü onda sabit oldu, ondan beri oldu, uzaklaştı. Hayattayken vefat etmeden önce İbrahim Aleyhisselam babasından uzaklaşmıştır, beri olmuştur. Ve ahirette Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ı babasıyla karşılaştırır. İbrahim Aleyhisselam dualarından biri وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. Ey Rabbim beni öldükten sonra dirildiğimizde asla rezil etme. İbrahim Aleyhisselam babası Azer'le karşılaşır. وَعَلَى وَجْهِ آزَرَ قَتَرَةٌ وَغَبَرَةٌ. Azer'in yüzünde is var ve toprak var. İbrahim Aleyhisselam babasına diyecek ki elem akulle kella ta'sini. Baba ben sana demedim mi bana isyan etme? Babası diyecek ki fel yevme la asik. Bugün ben senin dediğine isyan etmeyeceğim ey oğlum diyor. İbrahim Aleyhisselam da diyor ki ya Rabbi inneke va'atteni alla tuhzini yevme yub'athun. Ey Rabbim sen bana vaat ettiydin. Öldükten sonra dirildiğimizde beni rezil etmeyeceksin, beni mahcup etmeyeceksin. Fe eyyü hizyin ahsa min ebil eb'ad. En uzak babadan, uzaklaşmaktan daha kötü nasıl bir rezil olma olabilir ki? Ben bugün babamdan uzaklaşıyorum. Allah Azze ve Celle de İbrahim Aleyhisselam'a diyecek ki inni harramtul cennete alel kafirin. Ben cenneti kafirlere haram kıldım. Ve ondan sonra İbrahim Aleyhisselam babasından ümidi olmasın diye Allah Azze ve Celle onu babasını sırtlan haline çeviriyor. Ve İbrahim Aleyhisselam'a der ki ya İbrahim ma tahte ricleyk, bir ayağının ucuna bir bak bakalım. İbrahim Aleyhisselam da bakar fe izâ huve bizihin multahitin. İbrahim Aleyhisselam bakar ki önünde kana ve pisliklere bulaşmış sırtlan var. Feyukhadhu bi kavaimihi, ayaklarından tutulup feyulqa finnâr, babası o şekilde cehenneme atılacak. İbrahim Aleyhisselam gibi muvahhidlerin imamı da olsan baban müşrik oldu mu babanı kurtaramazsın. Kimseyi kurtaramazsın. Hayvanların en ahmakı olan sırtlan şekline çeviriyor Allah Azze ve Celle babasını ve pis bir şekilde onu cehenneme atıyor. İbrahim Aleyhisselam babasından beri olunca biz diyor ki İbrahim'e İshak'ı verdik, Yakup'u verdik ve kullen cealna nebiyya. Vermekle de kalmadık. İshak'ı da Yakup'u da peygamber yaptık. Ve vehebnâ lehum min rahmetina. Biz ona rahmetimizi verdik. Sen yeter ki müşriklerden uzak ol. Allah Azze ve Celle sana dünya imkanlarını verecek. Ve vehebnâ lehum min rahmetina. Biz ona rahmetimizi de verdik. Ve cealnâ lehum lisâne sıdkın aliyya. Ve İbrahim'i çok yüce bir şekilde sıdk makamında dillere destan hale kıldık. Dillere destan olarak kıldık onu. Daima herkes onu sadık bir peygamber, üstün yüce bir peygamber diye zikredecektir. Ve yine İbrahim Aleyhisselam'dan bahsederken Allah-u Teala ve izkâle İbrahim ebi ve kavmi inneni berâ'un mâ ta'budun. İbrahim babasına ve kavmine dedi ki ben sizin ibadet ettiğinizden beriyim. İllellezî fataran, beni yaratandan beri değilim. Fe innehu sehdîn. Allah Azze ve Celle bana hidayet verecek. Ben sizden beri olduğum zaman bana doğru yolu gösterecek. Demek ki müşriklerden beri olmak hem dünyevi kazanç hem uhrevi kazanç. Evlatlarının olması, evlatlarının peygamber olması, ona rahmetin verilmesi, şanının şerefinin yüceltilmesi ve hidayete kavuşmak. Allah Azze ve Celle tarafından tescilli bir hidayete ulaşman müşriklerden beri olmanla gerçekleşecektir. Sözümüzü toparlayalım. Filistin'deki bir savaş ortamı, Yahudilerle beraber olan oradaki Gazze'deki, Filistin'deki insanlar. Oradaki bulunan hareket liderlerinden birine gitti. İşte gördüğünüz gibi İran'da bir saldırı gerçekleşti ve orada öldürdüler.
Nedir bu? Şiaların içerisinde bulunursan, Şialarla daima haşir neşir olursan, onlar sana böyle zararlar verecek, cenazeni sünni olan insanlar da kılmayacak. Cenazeni kimler kıldı yine? Şialar kıldı. Cenazeden sonra ne diye sesleniyorlar? Görenleriniz var mı bilmiyorum. Ya Hüseyin, ya Hüseyin derler. Müslümanlar tekbir Allahu Ekber der. Onlar ya Hüseyin, ya Ali, peşine de şarkı çaldılar. Bunlar Kur'an'ın eksik olduğunu söyleyen insanlar. Bu Şialar kafir. Hümeyni onların başı kafir. İran kafirdir. Hizbullah bunlar kafirdir. Bunlar Kur'an'ın eksik olduğunu söyleyen insanlar. Bunlar Ebu Bekir ve Ömer'e kunutlarında beddua eden insanlar. Sen gidiyorsun bir gün önce diyorsun ki Gazze'deki, Filistin'deki hareketin en büyük destekçisi İran'dır. Al sana destek. İran ne zaman Müslümanların lehine faydası olmuş ki? Her zaman için Yahudilerle beraber çalışmış bir Şia hain bir devlettir. İslam adına çıkmış. Kaynağı kim? Abdullah İbni Sebe. Sebe taifesinden ve Sebeyye diye bir kol da vardır. Aslı Yahudi. Aslı Yahudi olan birisi bir şey atıyor. Ali bu halifelerden daha üstündür. Ali'nin hakkı çalındı denilerek bugün Ali radıyallahu anh'a peygamber diyenler, Allah diyenler Şialardır. Kur'an'ın eksik olduğunu söyleyenler, Mute nikahının olduğunu iddia edenler, Ebu Bekir ve Ömer Kur'an'da zikredilen tağut ve cipten kasıt bunlardır. Ömer ibn Hattab Luti'dir diyenler. Bunlar en bozuk akideye sahip olan ve Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını ilk inkara başlayan bunlardır. Allah Azze ve Celle görünmez derler. Kur'an mahluktur derler. Ne kadar hangi ibadet şeklimiz varsa hepsi de bizim yapmış olduğumuz ibadetten ayrıdır. Onlar için Kerbela Kabe'den daha üstündür. Onların İthna Aşeriye dedikleri imamların her birisi peygamberden daha üstün olduğuna inanırlar. Masum olduğuna inanırlar. Kainatın tasarrufu onların elinde olduğuna inanırlar. Kendilerinin Mehdi Muntazar dedikleri şahsın bir yere gizlendiğini ve oradan bu Şia topluluğunu gözetlediğini, bir gün gelip ortaya çıkıp gerçek Kur'an'ı getireceğine inanırlar. Kur'an'ın üçte ikisinin tahrif olduğunu, yok olduğunu, mevcut olmadığını iddia ederler. Gerçek Kur'an'ı onlar getireceğine inanırlar. Bunlara zerre kadar sevgi besleyenler de aynı şekilde kafirdir. Onları tekfir etmeyenler aynı şekilde kafirlerdir. Neye inandığımızı bilelim. Her sakallıyı Müslüman mı zannedeceğiz? Her çarşaf giyeni Müslüman mı zannedeceğiz? Akide olmadıktan sonra, inanç olmadıktan sonra sen Yahudi'ye gel aynı şekilde çarşafı giydir. Ve yine İsrail'de var. Çarşaflı Yahudi kadınlar vardır. Yahudi ama çarşaflı kadınlar vardır. Yahudi sakallılar yok mu? Birçok. Yani dolayısıyla sakal ve çarşaf İslam'ın şiarı değildir.
İran'da da hakeza aynı şekilde öyle insanlar birçoktur. Ama mevcut Kur'an'ı inkar eden insanlardır. Ayşe annemize, Hafsa annemize iftira atanlardır. Sahabenin hepsinin 5-6 tanesi hariç hepsinin mürtet olduğuna inanırlar. Kafir olduğuna, dinden döndüğüne inanırlar. Ve onlara beddua okurlar, lanet okurlar. Köpeklerine Ömer ismi verip dövüp öldürürler. Bunların en büyük düşmanları Sünni olanlardır. Sen gel ondan sonra da işte İran'la, Hizbullah'la beraber hareket edecek. Bunlar Şiadır. Bunlar Şialar en büyük bizim düşmanlarımızdır. Adının Hizbullah olması, adının Kur'an'da geçiyor olması bizim onlara zerre kadar sevgi beslediğimizi gerektirmez. Evet, Yahudiler de bizim en büyük düşmanlarımızdır ama Şialar da en büyük düşmanlarımızdır. Hani buradan şu anlaşılmasın, Yahudiler bizim düşmanımız değil. Evet, onlar da düşman, onlar da düşmandır. Fark eden bir şey yok. Hepsi de İslam'a karşı savaş açmış ve birisi açıktan düşman, birisi de gizliden düşman. Bu şekilde hareket ederler ve birçok Arap ülkelerinde de böyledir. İslam'ı savunurlar, İslam'ın cihadını savunan liderlerdir. Aynı anda da Yahudilerle içi dışı hareket eden, beraber olan da onlardır. Rabbim Azze ve Celle bize İslam şuurunu versin. Rabbim Azze ve Celle tevhidi razı olduğu şekilde öğrenmeyi bize nasip eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu o tevhid mücadelesinden dersler çıkartıp aynı akideye sahip olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle yakınlarımız bile olsa müşriklerden beraat etmeyi bizlere nasip eylesin. Dostluğumuzu, velayımızı, meveddetimizi, muhabbetimizi sadece ve sadece müminlere yapabilmeyi bize nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle ayakları tevhid üzere sabit olan müminlerden etsin. Bizi ve zürriyetimizi muhafaza eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.